Trabzonspor'da orta saha arayışı devam ederken Atletico Madrid bir oyuncu daha önerdi. Daha önce İspanyol ekibinden Saul Niguez için girişimlerde bulunan ve her konuda anlaşma sağlayan Trabzonspor, oyuncunun uçak biletini bile ayarlamıştı. Ancak Saul Niguez son anda karar değiştirip Brezilya ekibi Flamengo ile anlaşma sağladı. Atletico Madrid, Bordo Mavililere yeni bir teklif ile geldi, bu defa da gözden çıkardığı Thomas Lemar'ı önerdi. İspanyol ekibi oyuncu ile anlaşma sağlanırsa bonservisini bedelsiz bırakacağını belirtti. Kararı Fatih Tekke verecek. iki bin on sekizde Fransız ekibi Monaco'dan yaklaşık yetmiş iki milyon euroya transfer edilen Lemar, Atletico Madrid formasıyla yüz seksen altı maçta on bir gol ve on sekiz asist üretti. Geçen sezon sadece sekiz maçta forma giyebilen oyuncu ile ilgili kararı teknik direktör Fatih Tekke verecek. İndirim talebi. Atletico Madrid'in amacı yıllık üç milyon euro ücret alan Lemar'ın maliyetinden kurtulmak. Bu rakamı yüksek bulan Bordo Mavililer futbolcudan indirim talep edecek. Eğer taraflar anlaşma sağlar ve oyuncu da sağlık kontrolünden sağlam çıkarsa iş resmiyete dökülecek.